Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Metin 2'ye devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Birkaç tane görevimiz var, onları yapacağız. Yuvan'a gideceğiz, ikinci köye. Demirci'nin mektubunu götüreceğiz ikinci köye. Onları yapmadan önce bir gri kurt kesip bağırsak düşürmeye çalışacağız. Onu yaparken şunu da halledeceğim ben. Bağırsağı düşürdükten sonra şu bölgeye ineceğim. Şu bölgelerde metin oluyor. Savaş metni. O metin adı neydi ya? 25 levellik metinin adını unuttum. O metin falan oluyor. Onlara bakacağım. 1-2 CH atacağım. Bakacağım. Varsa keseceğim. Yoksa direkt ikinci köye yardıracağız. Bunlar neymiş? Şu iksiri alırım. Yere atılan şeyler para etmiyor. Birkaç artı basım falan topladım. Depoya attıklarım falan da var. Mesela kaplan postudur, ağaç dalı, şirken, komosolu, örümcek yumurta ikisi, bunları falan topladım da yere atılan şeyler asla para etmiyor, onu anladım. Çünkü ticaret camından bakıyorum. Her şey çok ucuz. Yani o yüzden pazar kurmak da istemedim. Gideyim, ileride kaydı başlatacağım. Evet, burada biyoloğun orada bir metin buldum da şu sesi biraz kısayım. Biyoloğun orada hemen burada aşağısında buldum savaş metni, kesiyorum. Hiçbir şey atmadı. Üzüntü metni vardı, kesmeyeceğim. Ondan zaten hiçbir şey atmaz. Ne diyor? Topraktan toprağa. Yaşlı kadın. Şimdi hemen şu aç kırmızı yaban domuzlarını da keselim bir. Level görevimiz bitsin. Domuz burnu falan almıyorum. Hiçbir işe yaramıyorlar. 11. görev. Aç ayı avla. Aç ayı avlayalım 5 tane. Hemen buralarda vardır zaten. Başka var mı? Vardır buralarda muhtemelen de. Hemen onları da halledelim. Şurada da var bir tane. Okey, kaldı 3. Şurada lanetler, beralar var. Kaldı 3. 3'ü de burada. Hemen onları da halledelim. Okey. Neymiş bu? Aç gri kurt, aç ayı. Aç ayı diyelim. Hazır buradayız. Hemen şurada varlar. Şurada var 3 tane hemen. Şurada 3 tane var.
Son bir tane kaldı. Oraya gitsem Bera sıkıntı yapabilir ama bir şey olmaz. Hemen keser. Oradan aşağı iner. Metin bakarım. Ondan sonra da şeye devam ederiz. Hemen kaç buradan. Aa, 5 tane daha mı var? Ben bitti zannettim ya. Bera'yı kesmeyeceğim. Zaten bir şey atmıyor Bera'dan. Boşu boşuna uğraşmaya gerek yok. Şurada var açayılar. Hemen onları da halledelim. Ha, bu arada metni keserken gri kurt çıktı içinden. Gri kurt bağırsağını da bulduk. Düşürdük. Burada şöyle bir durum var. Eskiden bu görev eşyalarını düşürmek çok zordu. Yani çok zor düşerlerdi. Ben özellikle bu gri kurt bağırsağında falan çok zorlandığımı hatırlıyorum. Ama şimdi hemen bir tane kestiğimiz zaman bile düşüyor. Şu üzüntü metni kesmeyeceğim yani. Savaş metni bir şey atmıyor. Üzüntü metni mi atacak? Hemen iki tane var galiba zaten. Aynen kestik. Binicilik izni mi? Hala var mı bunlar ya? Aç bozayı diyor 5 tane. Hemen şuralarda vardı. Onları da keselim. Scruffy mi o? Lian'mış. Scruffy miydi neydi? Domuzun şeyiydi. Patronu şeyi. Boss'u. O da şuralarda çıkıyor normalde. Hemen şunları keselim. Gel bakayım hemen. Hemen şunları da keselim. Oradan yardıralım Metin'e. Şu an zaten kalmadı başka level görevi. Bitirdik hepsini. Tamamdır, ben metin bulursam başlatacağım. Yoksa şehre uğrayıp yaşlı kadın görevini alacağız. Oradan da ikinci köye gideceğiz. Evet, burada aşağıda şu bölgede dediğim gibi buralarda metin çıkıyordu. Videonun başında da aklıma gelmeyen, ismi aklıma gelmeyen metin buydu arkadaşlar. Siyah metin çıktı. Hemen onu kesiyoruz. Bakalım bir şey atacak mı? İlk kestiğimiz savaş metni hiçbir şey atmamıştı. Beceri kitabı çok güzel. Kavrama taşı. Bunları al. Belki bir şey çıkar. Hani efsunlu falan çıkarsa yok. Salla. Bunu atalım arkaya. BK kılıç çemberi. Bu para etmiyordu galiba ama yine de dursun. Ben başka bir metin bulunca videoyu başlatacağım.
Evet, bir savaş metni buldum. CH2'ye geçtim. Hemen siyah metni kestiğimiz yerin aynı yerinde bir siyah metin daha var. Hemen yanında da savaş metni. BK'mızı aldık. Bakacağız hemen BK'ya. Şuraya göndereyim. Neymiş BK'mız? Şimşek çağırma. Bu para etmiyor. Hemen atıyorum. Aynı şekil bu metni de kesmeye ramak kala ben kaydı başlatacağım. Evet. Siyah metnimizi de kestik. BK'mızı attı. Potlarımızı da alalım hemen. Ne BK ne BK. Öfke. Güzel. Öfke belki para eder. Hava kılıcı falan düşürürsem satmayacağım arkadaşlar. Hava kılıcını kendimize saklayacağız. Sonrasında bir daha çünkü almakla uğraşmak istemiyorum. Ben bütün CH'lere burada girip bakacağım. Olan metinlerin hepsini keseceğim. Evet. Burada bir savaş metni buldum. CH3'teyim. Hemen arkasında bir savaş metni daha var. BK atmadı bu sefer. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer metnimize gidelim. Üzüntüyü kesmeyeceğim. Zaten savaş metninden doğru düzgün bir şey atmıyor. Üzüntüden hiç atmaz. Hemen diğer metnimizi keselim. Evet. Son metnimiz de kesiliyor. Arkada bir arkadaş daha metin kesiyor. BK'mızı aldık. Saldırı artı. Salla gitsin. CH atıyorum hemen. Evet. CH4'te CH5'te metin yoktu. CH6'da bir tane savaş metni buldum. Şu arkalara doğru bakacağım derken buradan da bir şey çıkmadı. Şuralara doğru bir bakayım. Bu kısımlarda aha siyah metin. O metni de keselim. Ondan sonra devam edelim. Evet, siyah metni de kesmemize az kaldı. Bu arada gümüş bileziğimizi de taktım. 15 level olduk. Şu anda takmadığımız iki eşyamız kaldı. Bu bölümde belki bunu da takabiliriz kaplan plakayı ama demir kasktan emin değilim ve tekrar BK'sız bir metin. Evet, bakalım siyah metinden ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Potları alalım. Tamamdır. Şehirde görüşürüz. Evet, şehre giderken bir savaş metni daha gördüm lakin bundan da hiçbir şey çıkmadı. Evet, şehre geldik. Bir iki görevimiz var. Pirinç pastası görev ve biyolog. Biyoloğu da giderken alacağız. Ne diyormuş? Tamamdır, silah satıcısına hemen soralım. Şuradan şeye gel. Yerde bir tane zehir buldum. 120K'dan satalım. Pazara atsak satılacağını düşünmüyorum. Adamlar yere atıyor. Kime soruyormuşuz? Octavio'ya. Buradan yaşlı kadına da gidelim. Oradan Octavio'ya gidelim.
Bizde kurt postu var zaten. Bunu hemen hallederim ben. Depoda vardı. İyi ki atmamışız. Onu verelim hemen teyzemize. Şuradan Octavio'ya gelelim. Bakalım ne isteyecek bizden. Pirinç pastası tamamdır. Zaten diğer köye gideceğiz. Hemen depocuya gidelim. İkisini de alayım kurt postunun. Hangisini istediğini tam bilmiyorum. İkisini de götüreceğim. Unutkanlık kitabı neymiş? Çivit kurt ruhu at. Bazen böyle işe yarar şeyleri de attıkları oluyor. Hani satmakla uğraşmak istemeyenler. Şu iki kurt postunu da hemen alalım. Depoya koyacaklarımızı koyalım. Ana bunu vermedik mi ona adam? Bunu da vereceğiz adama. Şunları atalım. Depoyu da fullledik. Bunu at gitsin ya. Bunu koyamıyoruz. Tamam, depomuz fullendi. Normal bu artılı. Okey. Hemen gidelim Octavio'ya. Oradan şeye geçelim. CH1'deyim. Biraz kalabalık var. Oradan yaşlı kadına geçeceğiz. Yerdekiler bilgelik mücevheri. Bilgelik iksiri dedim. Bundan mı atmışlar diye de. Bunlar atılmıyor yanılmıyorsam yere. Hemen potu da alalım. Octavio'cum kurt bağırsağını getirdim. Okey, kurt pençesi mi verdi? At gitsin kurt pençesini ya. Kurt postunu verelim hemen. Camımı kapattım dışarıdan çok ses geliyor diye de. Şu an bunlar değilmiş. Neyse giderken hallederiz. Tamamdır, ben diğer köye gittiğim zaman videoyu başlatayım. <laughs> Böyle bir denk geldi arkada, Metin kesti arkadaş. Metin'den BK düştü. BK başkasına düştü. Muhtemelen hileciye düştü. Orada bekliyordum ben, hani başkasının düştüğünü görünce de şaşırdım. Bir anda öldürdü beni. Niye öldürün dedim, alma diye falan dedi. İşte bir şeyler dedi. Ben de geldim buraya, peşimden geldi bir şeyler dedi. Neyse hiç uğraşmak istemiyorum. <coughs> Ne istiyorsun? Gango kökü siyah ayıdan mıydı bu, neydi? Aç bozayı, hemen bunları da halledelim. Gri kurtu keselim bakalım düşecek bir şey. Evet düştü. Okey. Boz ayıları da keselim hemen. Bu bizim av görevi ne istiyordu? Bu da aç bozayı istiyor. Okey. Ya ne var oğlum? Şurada var aç bozayı. Hemen onu da aç ayıymış pardon. Şurada varlar. Beram bu. Yok. Bera zannettim. Şimdi seni at yere. Gelin bakayım. Muhtemelen 6 tane yetebilir de zaten görev de var. Kaç tane var? 5 tane. Varsa çıkarsa önümüze keselim. Aha varlar şurada. Okey. Bu kadar yetecek. 2 tane kaldı. Çıkarsa onları da öldürürüz. Bakır damarı var yerde. Madenciliğe de girişeceğiz. Gerçi elmas falan en çok para eden elmastı diye hatırlıyorum ama bu serverda ediyor mu bilmiyorum. Daha önceden oynadığım zamanlarda ediyordu. Güzel. 5'te 5 mi yaptık? Vallahi 5'te 5 yaptı. Artı 3'te küpe verdi. Bu depoda falan da biriktiriyorum bakır küpe. Onları da basacağım. Altın baltayı bul. Demirci. Tamam, ikinci köye gidelim. İkinci köyde halledeceğiz bunları. İkinci köye gitmemiz lazım çünkü iki tane görevimiz var orada. Onları da verelim. Demirciyi de oradan alırız. İkinci köyde görüşürüz. Evet, ikinci köye gitmeden bu görevi de tamamladım. Ya ne var Lian, git ya. Tamamdır. 16. görev aç kaplan diyelim. Varsa burada keseceğim. Var arkada, hemen bu görevi de yapayım gitmeden. Evet, ikinci köye geldik. Demirciye ne diyor? Deokba'ya tanıyor musun? Okey, Deokba'ya gideceğiz. Deokba'nın baltasını çalmışlar. Onu buluruz.
Şurada var bir Yurang'la kimdi? Daokba'ya gidecektik. Deokba nasıl okunuyorsa bunlar da ne biçim isim ya. Tauren'le konuş diyor. Tauren de bizden tabii ki de bir şeyler isteyecek. Şuradan gidelim hemen Tauren'e. Yurang'a geri gidelim. Şey kapalı mı ya? Tamam. Vermiş şeyi. Pirinç pastasını aldık. Şuradan demirciye gidelim. Mektubu teslim ettim. Okey. Şuradan müzisyen Yuvan'a da gidelim. Kurt postunu buradaki teyzeye veremiyor muyuz ya? Bakayım. Verebilirsek deneyeceğim. Ama bazı görevlerde buradaki kadından kardeşim falan diye bahsediyor ama ha, verebiliyormuşuz. Ne verdi ki oğlum bize? Hiçbir şey vermedi mi? Neyse, sağlık olsun. İyilik yaptık. <laughs> Burada o zaman sadece Yuvan kaldı. Birinci köyde var. Gidip altın balta için beyaz yeminli asker de keseceğiz. Tamamdır. Ha, 15.000 tecrübe puanı, bir de ağıt plaka verdi. Bunu ne yapayım oğlum ben? Sura değilim, bir şey değilim. Yüzbaşıya dön. Tamamdır. Birinci köye gittiğimiz zaman kaydı başlatacağım. Evet, geldik. Bu görevimizi teslim ettik. Yolda bir iki böyle şey de yaptım. Bir ufak tefek bir şeyler kestim. Abi görevini falan tamamladım. İki tüpümüz doldu. 17 leveliz. İkinci köyde de biraz slot kestim. Bir tane yerde artı 7 tahta kolye buldum. Bunu artı 9 yapabilirsek belki biraz para getirir bize. Başka ne görev vardı? Altın baltayı düşürdüm. Hemen gidip onu da verelim. Altın baltayı da verip görevimizi, şey görev diyorum ya, videomuzu sonlandıralım. Şunu da buldum. Bu iki tane görev vardı Uriel'den. Bir paket istiyordu. Bir gerçi biz kitabı bulduk. Paket isteyeceği zaman da bunu tutalım. Hiç uğraşmadan bu paketi verir, görevi bitiririz. Şu silah satılıyor mu acaba? Şuna bakacağım burada. Üstümüzde yer kaplıyor. Çünkü 20 level de olacağız. Yenisi de gelecek. Ne olur satılıyor ol ya. Vallahi satılıyor, güzel. Şimdi 20 level olduğumuz zaman yenisi de gelecek. Bunu da satarız o zaman.
Üstümüzde birazcık da yer açıldı. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Burada bu arada yerde bir paket de buldum. Onu da aldım. Belki kullanırız diye. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürler. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.